Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Stick War Legacy bölümüyle karşınızda olacağım. Bildiğiniz üzere haftalık görevlere gelmişti. Ona devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? 13-14 yapmışız. 15 ve 16'dayız. Hafta geçince çünkü görevler kapanıyor. Hafta geçmeden bu görevleri bitireceğim. Büyük ihtimal yani bundan sonra Stick War Legacy haftada 2 sefer gelecek arkadaşlar. Şimdi 15 ile devam edelim. Gençler şimdi 15'imiz ne diyormuş? Abi Survival Sunset sabaha kadar, yani güneş doğana kadar hayatta kal. TR ikili kabile gelecekmiş. O okçu saldırıları, tüm üniteleri kontrol et diyor. Ya şimdi normal oynuyorduk ya. Bir tık zorlaştıralım mı? Bir tık zorlaştırıp hard'a geçelim. Hard'da devam edelim arkadaşlar. Gün batımına kadar hayatta kal. Archidonlar gelecek. Archidonlara neyle karşılık verebiliriz abi? Archidon'a 8 vermiş. Archidon'a bence Archidon'la karşılık verebiliriz. Evet. Bunu da yapalım. Biraz da hızlı para kasarsak bizim işimiz tamamdır. Hızlı bir şekilde. Aa, 1000 tane. Güzel. Abi senden hızlı bir şekilde para istiyorum. Arkaya 2 tane okçu yaparsak işimizi görürüz. Abi devam et. Hızlı bir şekilde. Tamam. Ne halim varsa gör. İkinci okçu. 1, 2. Kostümlerle oynamadım yine. Abi kostümlerle oynamadım. Dur. Geliyorum. Geliyorum. Bir saniye. O abi. Tamam. O seni yakar bebeğim. Güle güle. Budur. Şimdi okçuyla karşılık vereyim mi? Evet. Abi. Şöyle bir sıkıntımız var. Güzel. Oha. Abi. Bas şunu. Yeni bir bas. Sen yeme. Sen yeme. Sen. Oo, seri geliyorlar. Seri geliyorlar gençler. Benim bunu elle müdahale etmem daha mantıklı. Biraz seri geliyorlar. Tamam. Bunları bir tık burada oyalayacağım. Bir tık burada oyalayalım. Abi saldırıya geç. Sen bir gel abi. Onlar onunla uğraşırken. Aa! Neyse. Sen bir gelir misin? Güzel. Kalk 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 kalk. Gitme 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 gitme. Paşam. Paraya ihtiyacım var. Hızlı bir şekilde 300 500 300 500 300 500. Bu işimizi görür. Bu işimizi görür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bu arada siz de lütfen bir like atarsanız şöyle videomuza beğeni, yorumlar kısmına yorum. Abi etkileşim olsun, güzel olsun. Stick War Legacy videolarında etkileşim olsun, güzel olsun diyelim.
Şimdi okçu mu? Okçu bas abi. Okçu bas. Aslında var ya, bunlara şey uygulayabiliriz. Adını siz getirin. Mücevher harcayarak 1-2 özellik alabiliriz ya. Archidon basmak istiyorum. Archidon diyorum. Spearton bas. Aa, Spearton geldi. Bir saniye. Oğlum yemedin mi sen? Sen bir gel. Abi sen gel. Hadi oğlum. Abi bunu anladım. Bu görevleri elle kontrol edeceksin gençler. Elle kontrol etmezsek sıkıntıya gireriz. Kendi haline bırakmayacağız. Şu ana kadarki oynadığımız 4 bölümde de ne? 2 Spearton, 8 archidon. Final görevi. Sıkıntı yok. 2 Spearton, 8 archidon. Yani 2 tane Spearton, 8 de okçumuz geliyormuş. Gelsin abi son wave. Şuraya bir okçu daha basarsam. Bas abi. Aslında Spearton bassam da olurdu da gerek yok. Gerek yok. Şu an sizi görmüyorum. Bunlar çok yan yana durmuyor mu ya? Abi blokla. Güzel. Şöyle bir gelir misin? Seni hiç bırak. Sen bir gel. Siz halledersiniz. Siz halledersiniz. Oo, çok okçu geldi. Çok. Bebeğim kusura bakma. Şöyle bir ateşini vereyim. Ateşini vereyim abi. Paramız birikti bu arada. Hop. Kurban olurum sana. Güzel. Güzel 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 oldu. Chest. En sevdiğimden abi. Hazır siz de buradayken bir chest'imizi açalım gidip. Eğer zorluk istiyorsanız zorlaştırabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir tık daha insane moda, profesyonel moda geçeriz. Nerede lan sandık? Ha. Geliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Okçu, mücevher. Hoppa. 130 mücevher. Kötü değil. Kötü değil. Abi şuradan geri gel. Sana zahmet. Oynamaya devam. Haftalık misyonlar. 16. Ne diyor? 5000 altınla başlayacağız. Hızlı ölüm maçı. Tamam. Heykeli yıkayacağız yani. 4 tane şey yönet. Aa, hepsini vermeyecek. Kim var?
Adını siz getirin. Kazıcı var işte. Madenci var. Siper var. Okçu var. Spearton var. Ha. Hard diyelim abi tekrardan. Buna ne kullanabiliriz? 9 tane vermiş. Arkadaşlar ben yine şöyle bir okçumu sağlamlaştırayım. Abi bu 3 taneyi de ne versek? Sağlığı, hasarı. Sağlığa verelim ya. Okçumuz buzda mı kalsın? Kalsın abi. Deathmatch diyor. Tamam. Şu şekilde. Kaç madenci? 4 madenci bana yeter. 1, 2, 3. Abi. Şuradan 2, 3, 4 bas. Bu adam 5 madenciyle başladı. Bizi 4 madenciyle. Haksızlık değil mi ama? Abi direkt bastı. Tamam bekle bebeğim. Bekle bebeğim. 1-2 tane basayım. Geliyorum. Okçulara geçeyim de. Hızlı bir şekilde. Abi 4 okçudan sonra 2 tane daha bundan bas. Ön sırayı 4'leyim. Arka sırayı 4'leyim. Bekle bebeğim, geliyorum. Ondan sonra okçuları 6 okçuya çıkarırım. Hatta ikinci sıraya çıkarırım ya okçuları. Şu şeyleri bassın. Spertonları bassın. Para da bu ara kasıyor. Adam 3 tane çıkardı. Bak abi. Adam bir de hepsini çıkaracak. Tabii onda sınır yok tabii. Onda sınır yok. Sınır bizde. Abi ikinci sıramızı basalım okçulardan. İlk sıra Spearton yeter diye düşünüyorum. Tabii yeter abi yeter. Ondan sonra Spearton okçu derken adam da güzel basıyor. Adam da güzel basıyor ama bu iş öyle olmuyor abi. Şu ikinci sıra getir lan. 40 kaldı, getir. İkinci sırayı da bas. Bundan sonrasına iyi düşünmek lazım. İki sıra ondan, iki sıra ondan yaptık. Bundan sonra sağlıklı düşünmeliyiz arkadaşlar. Adam okçu bastı. Bir sıra ondan bastı. Bir sıra ondan bastı. Bir sıra ondan bastı. Şimdiki gelen ikinci sıra. İkinci sıra Spearton. Ha bir ondan bir ondan. Adam da stratejik oynuyor. Bakar mısınız? Tam ben 3 tane mi bastım? Ha 4 tane bastım. Yok geliyor. Geliyor geliyor. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi saldırı moduna geç. Saldırı moduna geç. Ben şöyle ateşlerini vermek istiyorum abi. Sonuçta ben kullandıkça sen gel abi, biz arkaya gidelim. Hiç uğraşma onlarla. Şu okçula bir ateşini ver. Ateşini yakalım. Lan ben senin ateşini mi yaktım? Abi kaybına kayıp, atarına atar, giderine gider.
Güzel. Abi bak ama bunu siz istediniz. Biz istemedik, tamam mı? Siz istediniz. Kovala abi içeri. Geri dön. Hiç uğraşma. Madem öyle. Bak o iş öyle olmaz. Böyle olur abi. İki ondan iki ondan. Bak o iş öyle olmaz, böyle olur. Ben sana iş yaptırmam abi. Ben sana iş yaptırmam bu saatten sonra. Bu saatten sonra ben sana iş yaptırmam. Bak ama geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme bak. Beni sinir etme. Ama bak olmaz. Olmaz. Bu şekilde ben seni çalıştırmam. Olmaz. Hayır, askerlerimi göremiyorum. Askerlerimi görebilsem. Abi geri dön. Askerlerim de aynı hizada değil. Sıkın. Ama senin yapacağın işe başlatma beni bak. Bak sen yapacağın işe beni başlatma. Ya çocuk oyuncağı mı bu? Eğer ben de seni çalıştırırsam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim adam gitsin, hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Ama bak. Abi. Bak askerlerim de aynı hizada değil diyorum bak. Beni sinir etme. Bas abi. Çalışamazsın. O şekilde çalışamazsın abi. Bir ileri bir geri. Ha? Senin madencilerini çalıştırmam ben o şekilde. Anca birer kazma vurur vurur kaçarsınız.
Attack. Defend. Attack. Defend.
<laughs> Böyle de acayip şey oldu ya. Gelin gelin gelin. Gelin. Bak madencileriniz çalışmalı arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Bak ben demek istemiyorum ama olmaz bu şekilde. Çalışamazsın. Gelir misin? Tamam, bununla idare edeceğiz. Sen kendin kaşındın. Sen kendin kaşındın. Yangını verir çekilirim. O adamın gitti oğlum.
O adamın gitti abi. O adamın gitti.
Defend.
O adamın gitti. Bir geçeceksin o ayağa. Hadiye bak. Gel lan gel. Nasılız? Abi. Bence yeterince varız. Biz 50'leyelim. Spertonlarla 50'leyelim. Okçu hiç basmayayım artık. Sonra Allah ne verdiyse hurra. Yani gene de adamı bitirdik ya. Bitti bitti, adam bitti. Hatta ben bas abi. Seni değil. Sen de değil. Sen değil. Abi seni istiyorum. Sen de değil. Tamam sen gel. Hızlı bir şekilde. Ben de biraz daha hızlı çalışacağın için şunu da ben kontrol edeyim. Abi götür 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 götür. Sonuncuyu ver abi, bas. Bir tane daha geliyor. O da çıksın. Sonra ben saldırıya geçiyorum. Gençler. Şu son adam da çıksın. Ama bak böyle yapma bana. Çıktın mı bebeğim? Bak şu da çıkıyor. 440. O da götürüyor. 540. Hadi bismillah. Seni basayım. Saldırıyı ver abi. Yoksa bu adam yeterince toplayacak kendini. Toplamasına gerek yok. Arkada bayağı bir okçumuz var zaten. Lav zaten vurdukça canı da gidiyor. Önceden şu arkadaki okçuların da canı gidiyordu. Artık onların canı gitmiyor sanırım ya. Alırız abi. Sıkıntısız bir şekilde. Bak tık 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 tık. O destek istese de senin takviyen bize sökmezler. Oo devi çıkardık. Güzel. Giant'ı geldi. Güzel. O da güzel. Her türlü abi. Ver abi. Ver yangını. Ver yangını. Hiç uğraşma. Ver yangını. Ben kullanınca ne de olsa yangını veriyorum abi. Şu arkadaki okçuları bir yakalım. Yak abi okçuları. Yak abi okçuları. Sıkıntı yok. Okçular güle güle. Aslında şey oynasam da olur da. Gerek yok ya. Abicim. Boşa bağırırsın. Ne kadar yapsan da sen boşa bağırırsın. Arkadaşım. Boştan yere uğraşmayacaksın. Güzel. Şu ilk onu da oynasaydık, görseydik daha iyi olurdu ama. Neyse. 8. haftayı da bu şekilde kapatmış olduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.